Beraber ayarla. Allah de. Eee Seyit Usta. Bir şey demedim bana. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ah Karabıyık hoş geldin. Allah ya Rabbi. Allah. İlyas abi ben buradayım. Zeki abi seni soruyordu nerede diye. Efendim. Her şeyin yenisi ama dostun eskisi. Şurada bir gözlü garip bir vatandaş var. Ona Ormancı İlyas Çetin derler. Biraz aklı çoktur. İlk defa, ilk defa Bağlama Enver abinin gidişi. Kar lapa lapa. Yerde bu kadar kar var. Bu çok veli abi, çok affedersin, yakışıklı abi bak. Deli demedim vallahi. Tuttu beni evinden dedi ki Bağlama gidiyoruz. Nasıl İlyas abi dedim. Dedim ya hava, sana ne dedi ya havadan. E peki emrin olur. Abi ki delikanlı. Düştük yollara. Yolda bir şey yok. O zaman ev bak da yok. Kır orası. Ya dedim İlyas abi vaziyet iyi değil. Yolu kaybet. Sana ne dedi ya Efendi Hazretleri orada bekliyor. Bizi buradan bırakacak dedi. O bizi götürür. <laughs> Allah Allah. Bağlama gittik. Kabrin başına gittik ama lapa, kar, soğuk. Ah İlyas abi. İlyas abinin kalbindeki ateş baktım karları eritiyor. Allah de. Bu arkadaş bir de Abdülfettah abi. Dört kişi bunlar. Dört tane şehit. Yaşıyor ama yani şehit. Bunları Talat Aydemir Harp Okulu'nda namaz kılıyorlar diye dördünü de atmış. Bir gün mübarek hocamız Allah rahmet eylesin eve teşrif ettiler. Abdülhekim'le hep beraber oturuyoruz. Abdülhakim geldi. Baba dedi kötü bir haber var. Ne oldu buyurlar? İşte İlyas abi ki bunun aşıkı, o da onun aşıkı. Hiç ne zaman gelse beraber. <laughs> Çünkü Abdülhakim'in Allah rahmet eylesin sevdiği arkadaş bunun gibi olmalı.
Ya da bunu sevdiği arkadaş onun gibi olmalı. Tam benziyor. Ne oldu buyurdu mübarekler? Efendim dedi bugün işte dört tane arkadaş, dört tane abi Harp Okulu'ndan atmışlar. Bir tanesi İlyas Çetin abi, bir tanesi Abdülfettah abi, diğer iki tane daha saydı. Hey! Allah! Ben gadab ilahi orada gördüm arkadaş. Mübarekler bunu duydular. Renkleri bu kırmızı gibi oldu. Başka nasıl kırmızı olur bilmem ama böyle kıpkırmızı ama vallahi hepimiz de korktuk. Hiç laf yok. Sadece böyle durdular, durdular. Ama çok kırıldılar. Çok inanamazsınız. Eh buyurdular. Yakında görün, bunları atanların halini göreceksiniz buyurdular. Onların ömrü bitti efendim buyurdular. Altı ay sonra Talat Aydemir'i astılar. Altı ay varmadı. Onun için abiler tövbe, vallahi tövbe. Bunlar iki tarafı çok keskin kılıç gibidir. Bir kişiye daha böyle çok kırdılar. O kişinin daha dünyada mı ahirette mi olduğunu bilmiyorum. Kayboldu gitti. Ya Rabbi sen muhafaza eyle. Allah'ım sen muhafaza eyle. Sen muhafaza eyle. Bunlar çok mühim şeyler abi. İnsan, insan sobaya elini girerse yanar. Uzaklaşırsa donar. Ne yapması lazım? Isınması lazım. Dolayısıyla, dolayısıyla bu zatların sevgisi, bu zatların öfkesi, euzubillahimineşşeytanirracim, çok dikkat etmeli. Isıtırlar ama kırarsan yakarlar. Yandılar çünkü ben gördüm onları. Ya Rabbi işte böyle İlyas abi <laughs> en kadim eski abilerden birisi, ormancı kendisi. Fakat buraya gelecek hali yoktu. İki tane polis gönderdim. İhzariye olarak getirttim. Amin. Şimdi efendim, <clears throat> evvela Cenab-ı Hakk'a sonsuz kere hamdolsun. Şu fani dünyada, şu garip dünyada, şu kötülüğün her yere hakim olduğu bir yerde, bir zamanda bizi böyle bir araya topladı. Bir araya topladı ve mübareklerin ifadesiyle söyleyeyim, dünyanın en helal rızkı ihlasındır buyurlar.
Ve yine mübarekler buyurdular ki, kardeşim buyurdular, İnsan boğazından bir lokma haram inse, insan vücudundan bir haram, bir lokma haram inse, o insan vücudunda buhar olur bunlar, gaz olur. Buharlaşır, haram lokma buharlaşır ve bütün feyiz kapılarını tıkar buyurdular. Ne kitap okusa istifade eder, ne ibadet yapsa istifade eder, ne dinlerse istifade eder. Sadece hepsi burada kalır buyurdular. Aşağı inmez buyurdular. Ve efendim böyle tasavvuf helal lokmadır. Yani tasavvuf var ya, böyle bir tarikat ilmi diyorlar, şu bu. Bunların hepsi bir tarafa buyurdular. İş helal lokma. Onun için ibadetleri Cenab-ı Hak <clears throat> on kısma taksim ediyor. Bunun dokuz tanesi helal lokma. seksen yaşına gelen bir ihtiyar İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'ne geliyor. Efendim diyor, çok yaşlandım, ahir ömrümü yaşıyorum, bana bir dua öğretir misiniz? Mübarek buyuruyor, <clears throat> yazıyor, bey ve şira bahsini öğren diye. <laughs> Diyor ki efendim ben bu yaştan sonra tüccar mı olacağım? Bu yaştan sonra ben alışveriş mi yapacağım ben de? Boğazdan haram lokma geçerse bütün ibadetlerin havaya. Arkadaş ne harp vardı ne savaş. Allah rızası için, Allah aşkına şu boğazdan geçene dikkat edelim. Çok kazanmak rızkı artırmaz. Çok kaybetmek rızkı azaltmaz. Çok kazanmak rızkı artırmaz. Çok kaybetmek rızkı azaltmaz. Rızık nedir peki? Daha çocuk anne karnındayken, anne karnındayken Cebrail aleyhisselam geliyor. Diyor ki endişe duyma. Allahu Teala senin hayatın boyunca yiyeceğin rızıkların üstünün hepsinin üstüne senin ismini yazdı. Rızık mukadderdir. Ve senin hangi saatte, hangi günde, hangi yaşta, hangi başta, nerede vefat edeceğin bildirilmiştir. O bir an ileri gitmez, bir an geri gelmez. Ve mübarekler buyurdular ki efendim insanlar rızık arar ama rızık da onları arar. Dolayısıyla hiç kimse rızkını bitirmeyince ölmez. Hiç kimse hiç kimsenin rızkını yiyemez. Neden? İsmi yazılı değil çünkü. Herkes kendi isminin yazılı olanı ancak yiyebilir. Değilse kursağında kalır. Nitekim bir mübarek zat pirinç yerken <clears throat> bir tane ta boğazın neresine takılmış. Öksürse çıkmıyor. Bağırsa çıkmıyor. Devamlı orada kalıyor o pirinç tanesi, çıldıracak.
Doktorlara gidiyorlar. Doktor, o zaman doktor diyor ki biz bunu yapamayız. Bu ameliyat ister, ben yapamam onu dedi. Bizim işimiz değil. Çünkü yarmak lazım nefes borusunu. E sonra <clears throat> git dedi hocalara. Onlar sana okusunlar, dua etsinler. Belki öyle kurtulabilirsin. O da gitti bir hocaya. Dedi hocam da vaziyet çok kötü bak. E, e, e. Dedi ki bak evladım. Bu benim işim değil. Ama bu Türkiye'de de olmaz bu iş. Ne olacak? Bağdat'ta şu adreste şöyle mübarek bir zat var. Sen doğru ona git. Allah Allah. İstanbul nere? Bağdat nere? O zaman. Neyse, can meselesi bu. Kalkıyor geliyor Bağdat'a. <clears throat> O mübarek zatı buluyor. Efendim diyor, vaziyet kötü. Pirinç tanesi ne ileri ne geri. Filanca zat beni size gönderdi. Mümkün değil diyor. Çünkü senin bu pirinç tanesini çıkaracak olan hoca Özbekistan'da, Buhara'da. Ne? Altı ay yol. Hocam vallahi ister git, ister gitme. Çare orası. Burada sana hiç kimse fayda veremez. Bismillahirrahmanirrahim. Eee can tatlı baba. Düş yollara. Git bakalım yavaş yavaş Buhara'ya. Buhara'ya geldi. <clears throat> Adres elinde. Tekkeyi buldu. O mübarek zat da sohbet yapıyormuş ama nasıl kalabalık. İğne atsan yere düşmez derler. Ne yapsın? Kapının eşiğinde yer bulmuş. Nerede bulmuş abi? Kapının eşiğinde. Tam kapının eşiğindeyken bir hapşırık geliyor. Pirinç tanesi önüne düşüyor. Orada bir kedi yavrusu pıt alıp kaçıyor. La havle ve la kuvvete illa. O kadar yer, o kadar zaman, o kadar pirinç orada. Buraya geliyor. Bir hapşırıyor. Pirinç tanesi çıktı gibi kedi yavrusu oradaymış. Pat alıp kaçıyor. Bu ne hal ya Rabbi diyor. Geliyor bu sefer Hoca Efendi'ye. Hocam diyor ne oldu? Dedi sana sorayım ne oldu? Allahu Teala bu pirincin üzerine kedinin ismini yazmış. Ben ne yapayım? Daha sen İstanbul'dan getir diyor. Bu pirinç tanesi bu kedi yesin diye. Nereden nereye? Onun için abiler sakın ha, sakın ola ki şuna mutlak inanalım, kimse kimsenin rızkını yiyemez. Ve kimse de rızkını bitirmeden ölmez. Peki kazanç ne? Kazanç gayet güzel. Mübarek hocamız buyurdular ki Kuddise Sirruh, çok kazanmak için çok kazanmak lazım. Söyle.
Çok kazanmak lazım.
Çok sevap kazanmak için, çok ibadet yapmak için, çok kitap dağıtmak için çok para lazım. Bu bakımdan lazım.
Ve ahirette sorulacak en ciddi sual, herkesin ödünün kop- ödü kopacak derler ya, kopacağı sual, hak ile batılı orada ayıracak olan sual, kulum bunu niye yaptın? Niçin? Bunun iki tane cevabı var. <clears throat> Ya Rab senin rızan için yaptım. Belli zaten. Bu tarafa. Tabi Allah rızası için olmayanlar da ya servet için ya şöhret içindir. Onlar da bu tarafa. Onun için büyükler buyuruyorlar ki, ihlassız amel, yani Allah rızası için olmayan ibadetler, hizmetler ne dersen de hepsi içi boş çekirdeğe benzer. İnsan çekirdek alır içindekini yemek için. Ama içi boş. Peki içi boş çekirdeği ne yaparlar? Ateşe atarlar. Ya zaten yaşıyoruz, zaten yaşıyoruz. Ya zaten ibadet elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Değer mi yani insanın nefsini azdırmak, insanın nefsini kudurtmak için başkaları sana bir aferin desin. Aferin ya maşallah. Ne lüzum var ya? Allah rızası için. Bugün de söyledim. Hem de birkaç yerde söyledim. Arkadaş, mübarekler buyurdular ki Kuddise Sirruh. Said abi Kuddise Sirruh. Mübarek hocam buyurdular ki <clears throat> ihlas, yani bu hizmetler cennetten dünyaya inen sofradır. Bunun sahibi kimse olamaz. Kim eğer buna sahipliğe kalkarsa yanar gider. Bir sabah namazını Fatih'te kıldık mübareklerle. Allah-u Teala rahmet eylesin, şefaatine nail eylesin inşallah. Kanepeye oturdular. Ben de yerdeyim. O kanepeye oturmak demek, şimdi size bir şey söyleyeceğim demektir. Yoksa selamdan sonra dualar yapılır ve kalkıp gidilir idi. O gün öyle değil. Kanepeye oturdular ve buyurdular ki kardeşim, gerek maddi, gerekse manevi, şu gördüğünüz, şu gördüğümüz hizmetler, işler, her ne varsa, eğer bunun bir zerresini, ki zerre bölünmeyen bir parçadır. Yani atom da değil, atom içindeki elektron da, çünkü zerre bölünemez. Ondan daha küçük bir şey yok. Bir zerresini, bir zerresini şahsımdan bilsem Allah beni yakar buyurdular. Bize, bize ne düşüyor peki? Çünkü ben buyurdular, ben çok başka bir yoldaydım. Ama Efendi Hazretleri aldılar beni o yoldan bu yola koydular. Ben bu yoldan haberim yoktu ki buyurdular. O halde bu yolda girdikten sonra bu yolun her bu yolda yapılan her şey, her şey, her şey bir bütün olarak Efendi Hazretleri'ne aittir.
Efendi Hazretleri'ne ait olan bu yolda insan kendi için ne düşünebilir efendim bunlar? Sadece o yoldan atılmamaya, o yoldan kaymamaya, o yolda yaşamaya dikkat eder. Ve İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyorlar ki, eğer Allah size böyle bir yol nasip ettiyse ne mutlu. Bu yol öyle bir kıymetli yol ki, bu yolda olanlar ister fasık olsun, ister evliya olsun, ister deli olsun, ister veli olsun, ne olursa olsun. Hepsi azizdir ve makbuldür. Şahsından değil, yolun kıymetinden dolayı. Çünkü Şah Nakşibend Hazretleri'nin duası var. Ya Rabbi mutlak kavuşturucu bir yol ver bana. Ki bu yolda olanlar, bu büyükleri tanıyanlar mahrum kalmasınlar. Rahmetlik Allah rahmet eylesin Ziya Bey amca, mübareklerin kayınpederi. Buyurdular ki bir gün kardeşim bunlar, bu öyle bir yol ki mutlak kavuşturucudur. Yani Cenab-ı Hakk'ın rızasına kavuşturucudur. Olabilir buyurlar. Dünyada kavuşamayabilir. Ölürken kavuşur buyurlar. Ölürken olmayabilir. Kabirde kavuşur buyurlar. Kabirde kavuşamayabilir. Mahşerde kavuşur buyurlar. Mahşerde olmayabilir ama sonu mutlak kavuşmaktır. Allah de. altı yüz sene evvel, beş yüz sene evvel, yedi yüz sene evvel benim işte Şah Nakşibend Hazretleri hayatında Cenab-ı Hakk'a çok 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 dua etmiş. Ya Rabbi demiş bak o zaman. Ya Rabbi demiş bu gençler bozuluyorlar. Yoldan çıkıyorlar. Namazlarını kılmıyorlar. Ne olacak bu insanların hali? Ya Rabbi sen bana, bize, bu yolda olanlara öyle bir hizmet nasip et ki bu hizmetimiz sebebiyle insanlar kurtulsunlar, rahat etsinler. Buyuruyor. Ve Allah-u Teala da bu büyüklere teveccüh diye bir nimet bahşediyor. Teveccüh diye bir nimet veriyor. Şah Nakşibend Hazretlerinden itibaren geliyor. Ve o teveccüh şu: seni sevdim. Dedi mi bu teveccüh oluyor. Git oyna artık. Oynatma da oyna. Öyle büyük bir nimet, öyle büyük bir devlet. Onun için mübarekler buyurlar ki bu büyükleri seven müşrik olmaz. Küfürden korunmuştur. İki, bid'at ehli olmaz. Üç, günahkar olabilir. Ama çok sopa var. Allah da çok sevdikleri biraz dünyadaki burnunu sürter. Onun için buyurlar, bir insan hasta olsa bilsin ki onun için bir nimettir, şifadır buyurlar. Sonuç, çünkü ahiret temizdir, temizlerin yeridir. İnsan temizliği demek, vücut temizliği demek değildir. İnsanın temizliği, kalp temizliği demektir. Kalbin temiz olması çok zordur.
Bunun birçok yolları vardır. Yollardan bir tanesi işte biraz evvel söylediğim gibi ehli olsa tarikat olur, tarikata girer, kalbi temizlenir. Ama Efendi Hazretleri buyurmuşlar ki şu andan itibaren dünyada böyle bir şey aramayın, bulamazsınız, yok. Ama ruhları yok demek değildir. Fakat bu tarzda bir eğitim yok. Nerede yok? Hiçbir yerde yok. Onun için o defteri kapatın. Peki başka ne yollar var? Namaz. Kalbi temizleyen unsurlardan bir tanesi. İki, sohbet. Kalbi temizleyen unsurlardan bir tanesi. Efendim kalp temizliği, kalp ne? Nasıl belli olacak bu? Kalbin temiz olup olmaması insanların ibadete karşı içlerindeki sevgi, muhabbet veya eğer fazile, faydası yoksa, istifade edemiyorsa dünyaya karşı hırs, muhabbet. Bu fark çok mühim bir fark. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Şimdi arkadaş, hepimiz bir iş yapıyoruz. Hepimizin bir gayesi var. Elhamdülillah ki bütün bu gayelerin hepsi toplanıyor, ihlasla buluşuyor. Mübarek hocamızın bir sohbetinden bahsedeceğim şimdi. Kardeşim buyurdular. Bir motor. Bir motor düşünün buyurdular. Buna elektrik gelmese, cereyan gelmese bu çalışır mı efendim buyurdular? Çalışmaz. Ya efendim buyurdular. Eğer himmet gelmese, büyüklerin duası olmasa bu hizmetler olur mu efendim buyurdular. Evet, makine mükemmel. Kravat yerinde. Saç baş tamam, maşallahı var herkesin. Ama bir kalıp. Bu lazım mı? Elbette lazım. Motor lazım. İyi de motorun çalışması elzem. Motor çalışmasa o motoru müzeye mi kaldıracaksın? Mutlaka onun işe yarar bir hale gelmesi lazım. Ya efendim burada işte o motorun çalışabilmesi için ceryana ihtiyaç var. Bu ceryan büyüklerin sevgisidir. Onların duasıdır. Onların himmetidir. Peki himmet ne demek efendim bunlar? Himmet her şeyle alakayı kesip, her türlü düşüncelerden, her şeyden alakayı kesip tek bir noktada dua etmektir. Tek bir noktada. Üzerimizde çok himmet var buyurdular. Vallahi öyle. Yani sizin üzerinde çok himmet var buyuruyorlar da biz anlay- anlayamadığımız için üzerimizde buyuruyorlar. Yazıcı gülersin değil mi? Netice mektubatta bir padişah mektup yazıyor İmam Rabbani Hazretleri.
Askeriniz diyor çok kıymetli. Harbe gidiyorsunuz elbette. Savaş kazanıyorsunuz elbette ama unutmayın ki savaş, harp iki orduyla kazanılır. Bu iki ordu birbirine mutlak muhtaçtır. Bir olmazsa ikisi de olmaz. Söyle bakayım. İkisi olmaz. Çünkü bunlar iç içe. Nasıl ki insan dediğimiz bu insan hem kalıp hem kalpten müteşekkil. Hem kalbi var hem kalıbı var. Ayrılamazsın. Birini ayırdığın zaman zaten hepsi birden gidiyor. İkisi birden gidiyor. İşte buyuruyor ki birisi leşkeri gazadır. Yani senin askerlerin teçhizatlanmalıdır. Silahlanmış, her şey tamam. Ama bu leşkeri gazaya eğer ceryan gelmezse, himmet gelmezse, dua gelmezse kaybedersin. Onun için bu fakirler diyor, bu kalbi kırıklar diyor, leşkeri dua ordusuna inşallah dahildirler. Bu leşkeri dua size dua etmektedir. Zaferiniz mübarek olsun buyuruyorlar. Şirketler böyle, aileler böyle, milletler böyle. Daima dua ehli olmalıdır ve vardır. Onların illa bilmesi de şart değildir. Mümkün değil. Mümkün değil. Mümkün değil. Mutlaka duası kabul, duası makbul Allah'ın kulları her zaman her yerde olmalıdır. Vardı. Zaten kırklar diye bir şey var. O kırklar diye bir şey var. Onlar zaten eksik olmazlar dünyadan. Fakat tövbe estağfurullah. Bir akşam eve evde kapı zil çaldı. Fatih'teyiz. Ben de indim aşağıya. Baktım sakallı, ihtiyar bir amca. Amca buyurun. Dedik Efendi Hazretlerine söyle. Kırklardan biri vefat etti, tayin etsin. Peki efendim. Kalktı gitti. Amca bir dakika. Yok dedi sen. Ben dedim, ben söyleyeceğim söyledim dedi. Ne yaparsan yap. Allah Allah. Geldim mübarek ama gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Böyle gayet mahzun ve mahcup vaziyette. Ne oldu kardeşim bunlar? Dedim efendim bir ihtiyar geldi. Kapıya evet efendim. Sakallıydı. Önüne bakıyordu. Dedi ki Efendi Hazretlerine söyle. Kırklardan biri vefat etti. Tayin yapsın. Ben mi buradalar? Öyle dedi vallahi efendim. Ben ne bileyim. <laughs> Başladılar gülmeye. Allah Allah ne günlere geldik burada. Tövbe estağfurullah. Tövbe.
Yani dünya boş değil tabii ki. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse abiler, çok sevinçli olun, çok sevinelim. Çünkü İmam Şafii Hazretleri buyuruyorlar ki, Allah şefaatlerini nail etsin. Eğer bir yerde kırk Müslüman bir arada olursa, burada kaç tane kırk var şimdi? Ondan on tane, ne yirmi tane belki de. Yani ne kadar Abdullah abi? Bini kırka versene ya. yirmi beş. Kaç? Ne yetmiş beş ya? Bu kırklardan mı yoksa? Yani bu kadar kalabalık Müslüman cemaatin arasında mutlaka Allah'tan çok sevdiği, seçtiği bir kul olabilir. Var, olur değil, olabilir, olur, vardır. Çünkü İmam Hazretleri bunu böyle buyuruyor. Ve buyuruyor ki yine mübarekle büyüklerimiz, eğer bir cemaatin içinde, bir topluluğun içinde Allah-u Teala'nın seçtiği, sevdiği bir kul olsa Allah-u Teala onun hatırına hepsini affediyor. Allah de. Evet. Bu ne nimet ya? Onun için abiler şimdi, şimdi bileşik kaplar usulü olarak herkesin kalbinden yandakine, sağındakine, ileridekine ne varsa bileşik kaplar usulü olarak sevgi ve muhabbet akımı vardır. Bunu mübarekler daha Kuleli'ye ilk gittiğim zaman anlattılar. Bileşik kaplar dersini anlatıyorlardı. Suyu bir yerden koydular, öbür tarafta, öbür tarafa aktı. Su gitti, geldi, gitti, geldi ve en sonunda bir yerde durdu. İşte efendim burada bileşik kaplar usulü olarak La ilahe illallah Muhammedun Resulullah, müminler bir araya gelirse bileşik kaplar usulü olarak birinin kalbinden diğerine, diğerinin kalbinden buraya mutlaka sevgi ve muhabbet akımı başlar.